Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Bugün ben seradayım. Öyle bir çekim yapayım dedim. Şöyle kaktüs sevenler için kocaman büyük kaktüsleri şöyle çekim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatları da kendileri gibi büyük. <laughs> Öyle göstereyim şöyle. Şöyle fiyatlarını göstereyim. Kaktüslerin o kadar isimlerini bilmiyorum. Ama çok güzeller gerçekten, muhteşem. Şöyle boyutları da büyük. Şurada bonsailer. Şöyle göstereyim. Öyle. Şöyle fiyatları ile göstereyim. Şurada böyle şuna bakın. Dikenlerine bakar mısınız? Şöyle. Şu da değişik. Şöyle göstereyim. Şöyle. Burada da bir büyük kaktüs vardı. Birileri almış. Her geldiğimde bakıyordum. Şöyle göstereyim. Şuna bakın güzelliğine. Şöyle fiyatları. Burası sükülentler arkadaşlar. Şöyle sükülentleri de göstereyim. Çok da yeni gelen şeyler değil. Şöyle sükülentler. Şu çiçek açacak. Bakın. Şöyle göstereyim. Şuna bakın. Burasını yavaş yavaştan kaktüs sevenler için çekiyorum arkadaşlar. Şöyle. Şuna bakın nasıl da çevrilmiş. Şu kaktüse bakın. Değişikmiş bu da. Şuna bak. Şöyle çiçek açacak. O da tomurcukta. Şunlar.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Öbür tarafı da şurada kostüm çiçeği. Kostüm çiçeği de 50 TL. Şöyle kaktüsler. Şöyle fiyatı. Şuna bakın. Ben bunları isimlerini bilmiyorum, anlamıyorum ama bilenler için şöyle az az tek tek çekeyim dedim arkadaşlar. Şöyle. Şunu biliyorum, parmak kaktüsü. Bunlarda turuncu açanı vardı, kırmızı açanı vardı. Şu da çiçek açacak. Şöyle tomurcuk da. Çok güzeldi bunlar. Çoğu çiçek açmıştı arkadaşlar. Şimdi çiçeklerin çoğunu geçmiş. Şöyle. Şuna bakın, şunu da tomurcukta. Şöyle göstereyim. Şu da bir değişik. Şöyle arkadaşlar. Şöyle burada kuşkonmazlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bilmiyorum bu nasıl bir tür olduğunu arkadaşlar. Şöyle 133 TL'ymiş. Burada da kaktüsler 52 TL. Şöyle göstereyim. Şunlara bakın. Burası yaprak güzeller arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle harika arkadaşlar. Bol dallı, yeşil, beyaz. Gerçekten çok güzel.
Sen oradan geç. Tamam. Geç yere gidince zaten.
Şöyle.
Bak şöyle şöyle fidanlar da yapmışlar.
Ha, şu da değişikmiş.
Ama bunlar da eski fidan. Arap saçı.
Bu da çok hoşuma gitti.
Onlar da güzel yere. Ama çok büyük bunlar.
Şöyle yan yana koyayım arkadaşlar.
Yani 40 kişilik alırsın.
Gerçekten çok güzel.
Neye saracağız? Altına saracağız. Kraft kağıda.
Şu da değişikmiş. Şöyle. Şöyle yaprak güzelleri de her renkli arkadaşlar. Şu açık olan, bakın. Bu açık. Bu koyu renkli. Şöyle rengarenk. Gerçekten muhteşem. Hepsi. Şöyle şuna bakın, içinde bir tek bu varmış. Şöyle ama hem hepsini böyle budama yapmışlar arkadaşlar. Çoğaltmak için. Şöyle zamiyalar arkadaşlar. Zamiyalar da çok pahalı arkadaşlar. Şöyle 733 TL. Şöyle göstereyim. Şöyle su tacı kaktüsü. Şurada pileyalar. Bunlar da çok pahalı. 350 TL. Büyük saksı olur haliyle. Şöyle. Şöyle göstereyim. Burada hostesler. Şöyle şarkı sesleriyle arkadaşlar çekim çekeyim. Şöyle hostesler. Saksı boyutları da harika. Şöyle. Bunlar 100 TL arkadaşlar. Şöyle burada da yaprak güzelleri ama hepsi şöyle budanmış arkadaşlar. Tekrar üretime almışlar. Şöyle. Burası da öyle yaprak güzelleri. Bu da bonsai arkadaşlar. Bu da bonsai. Şurada dikenler tacı var. Şöyle bunlar. Şuna bakın. Çok tatlı, çok güzel çiçek açmış. Şöyle. Bunlar da 100 TL. Şöyle. Bunlar da bonsailer. Bu cam güzelleri arkadaşlar.
Bayağı sulamışlar bunlar. Burası bayağı ıslak her yer. Şöyle çamlar. 150 TL bunlar. Şöyle geçeyim.
Bundan almıştık zaten.
Şunlar peperomia. Şurası yine cam güzelleri. Burası deve tabanı. Şöyle göstereyim. Bura komple deve tabanı arkadaşlar. Kocaman yapraklı şöyle. Bunun fiyatını göremedim. Fiyatını da belirteceğim. İsterseniz şimdi şunlardan var arkadaşlar. Şöyle. Bu da 100 TL. Öyle arkadaşlar. Bu begonyalarda bakın. Şöyle saksıları da boyutları büyük büyük. Bunlar 150 TL arkadaşlar. Şöyle dikenler tacı. Boyutu da büyük boyutta. Şöyle 118 TL arkadaşlar. Bu dikenler tacı. Kendime de bir şundan almak istiyordum. Bu da 163 TL arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle para ağacı. Para ağacı bu da 247 TL arkadaşlar. Burası kılıçlar, paşa kılıcı. Şöyle. Arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Şuradaki güzelliklerle kalın arkadaşlar.